Birincisi sevgili öğrencimiz sekiz A'dan Yaren Naz Salık'ı duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve kıymetli konuklar. Öncelikle bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp burada bulunan herkese teşekkür ederim. Bugün burada bulunmamda en büyük pay sahibi olan, her zaman yanımda duran ve bana sonsuz destek veren aileme minnettarım. Eğitim yolculuğumuzun en başında bizleri okul hayatıyla tanıştıran sevgili anaokulu öğretmenimiz Nilüfer Çoban'a da teşekkür ediyorum. İlkokul sürecimiz boyunca bizlere bir anne şefkatiyle yaklaşan, dört yıl boyunca sabır ve özveriyle emek veren değerli öğretmenimiz Seda Atalay Kurt'a her zaman yanımızda olan, gerektiğinde öğretmen, gerektiğinde bir arkadaş gibi davranan sınıf öğretmenimiz ve İngilizce öğretmenimiz Esra Örşen Yalçın'a teşekkür ederim. Bize hem öğreten hem de eğlendiren kıymetli Türkçe öğretmenimiz Hakan Karakaş'a, matematiğin temellerini sabırla atan öğretmenimiz Muharrem Baysan'a, moralimizin bozuk olduğu zamanlarda destek olan, güler yüzüyle bizi motive eden Fen Bilimleri öğretmenimiz Hüseyin Melih Vartürk'e, geniş vizyonu ve hoşgörüsüyle bizlere ilham veren Sosyal Bilgiler öğretmenimiz Zafer Gemici'ye teşekkür ediyorum. Beden eğitimi derslerinde bizlerdeki yetenekleri keşfederek yol gösteren Emrah Tatar'a, Bilişim Teknolojileri öğretmenimiz Alper Yorulmaz'a ve Din Kültürü Ahlak Bilgisi öğretmenimiz Sabri Sezer'e de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve tabii ki dokuz yıl boyunca birlikte büyüdüğümüz, aynı sıraları ve aynı hayalleri paylaştığımız sevgili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birlikte gülüp, Birlikte ağladık. Bir daha asla yaşanamayacak güzel anılar biriktirdik. Her birinize gönülden teşekkürler. Biliyoruz ki bitişler zordur. Ancak her bitiş yeni bir başlangıçtır. Şiirler biter, yollar biter, yıllar biter. Hayat bile bir gün sona erer. Ama bu sadece bir dönemin sonudur. Gelecekte farklı yollarda yürüyeceğiz. Ama ilerlemeye devam edeceğiz. Kimimiz doktor, öğretmen, mühendis, psikolog, avukat, hakim, savcı olacak. Kimimiz gökyüzünde pilot, sahada milli sporcu, kimimiz fabrikalarda, tarlalarda üretici olacak. Belki farklı şehirlerde, hatta farklı ülkelerde olacağız. Ama hedefimiz ortak olacak. Kendimize, ailemize ve ülkemize faydalı bireyler olmak. Bunu başaracağız. Başarmak zorundayız. Ayrı düşsek de aynı amaçla ilerle birleşeceğiz. Çünkü biliyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bugün burada bir kez daha görüyoruz ki son yıllarda okul birincilerimiz kız öğrenciler arasından çıkıyor. Ben de hemcinslerim adına bu şerefe nail olduğum için büyük bir gurur içindeyim. Bu şüphesiz kadınların eğitimde yükselişinin en güzel göstergelerinden biri. Kadınların eğitime erişimi arttıkça sadece bireyler değil, toplumlar da güçleniyor. Kadın her yerde var oluyor. Bir zamanlar imkansız gibi görünen hedeflerin artık adım adım gerçekleşeceğine tanıklık ediyoruz. Bizler geleceğin insanları olacağız. Geleceğin liderlerini bizler belirleyeceğiz. Her bir başarımız geçmişte verilen eşitlik mücadelesinin bir meyvesi. Gelecek nesillere de bir umut ışığı olacak. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin. Biz de bilimin ışığında ilerleyecek, ülkemize ve insanlığa katkı sunacağız. Ya Atatürk'ün yolunda olacağız ya bilimin. Teşekkür ederim.
Yaren Naz'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel konuşma için.